Denize aşık olmuş bir tahta düşün boğuluyor. Çırpınıyor dalgaların arasında yoruluyor. Milyonlarca pislik ile güçlükle boğuşuyor. Fakat deniz bunun farkına bile varmıyor. Yavaş yavaş kaybediyor benliğini. Sen de böyle aldın işte benim benliğimi. Duyuyor gibiyim bazen odama geldiğini. Belki de deliriyorum zaten bu ben değilim. Sahi melek misin? Şeytan mı? Melek görünümlü çok tatlı şeytandın. Başta bolca aşk ve güven verip kandırıp sonra yüzde bırakıp hızlıca kaçardın. Bir de bakardım cehennemde yanardım. Gri dumanla yatıp gri dumanla kalkardım. Kızgın lavların arasında güçsüz kalsam da kendimi kutuplarının zirvesine atardım. Mevlana beddua ederdi seni görseydi. O kadar acımasızca insan terk edilmez ki. Şeytan olsa bile o kadar ümit vermezdi. Beni azıcık sevse zaten ona buna gitmezdi. Gülüşün Azrail'e meydan okur. Minik ellerinle bir kez daha soluma dokun. Kalbim içi değişmeyen tek varım yoğum. Sen mutlu ol bugün varız, yarın yokuz. Şimdi yerini sigara ve küllük aldı. Seni anlatıyorum onlara, onlar bile ağladı. Odamın perdeleri bile dumanından sarardı. Belki de varlığın bana büyük yaraydı. Biliyor musun, yanındayken bile seni özlerdim. Yatmadan önce evleneceğiz diye düşlerdim. Bir oğlumuz bir kızımız olsun çok isterdim. Alışamazdım varlığına bugünleri bilseydim. Seviyorsun ya sen onu, bazen diyorum boş vereyim. Elini oğlu tutuyor elini, nasıl kim beslemeyeyim. Neyse onlar mutlu, susun siz seslemeyin. Düşünme artık sen de, yeter sesini kes bebeğin.